Üçüncü söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ubudu. İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet. Fısk ve sefaat ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler, ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur, onlara der. Şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber, onda giden yolculardan ondan dokuzu büyük kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber on yolcusundan dokuzu zarar görür. Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki, intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu, çantasız, silahsız gider. Zahiri bir hıffet, yalancı bir rahatlık görür.'' İntizam askeri altındaki sağ yolun yolcusu ise, mugaddi hulasalardan dolu dört okkalık bir çanta ve her adövü alt ve mağlup edecek iki kıyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. O iki asker, o muarif adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider. Bir batman ağırlığı omzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur.'' Öteki bedbaht neferse askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez, sola gider. Cismi bir batman ağırlıktan kurtulur fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci hem her şeyden, her hadiseden titrer bir surette gider. Ta mahalli maksuda yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden neferse, kimseden minnet almayarak, kimseden havfi etmeyerek, rahatı kalp ve vicdanla gider. Ta o matlup şehre yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş! Bil ki o iki yolcu, biri muti kanunu ilahi, birisi de asi ve hevaya tabii insanlardır.'' O yolsa hayat yoludur ki aleme erbahtan gelip kabirden geçer ahirete gider. O çanta ve silahsa ibadet ve takvadır. İbadetin kendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid namazında der: Eşhedü en la ilahe illallah. Yani halik ve rezzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz. Hem rahimdir, ihsanı, merhameti çoktur diye itikat ettiğinden her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur. Dua ile çalar. Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür, Rabbisine iltica eder. Tevekkülle istinad edip her musibete karşı tahassün eder. İmanı ona bir emniyeti taamme verir. Evet her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı İmandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet tam münevverül kalp bir abidi, küre arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samadaniyeyi lezzetli bir hayretle seyredecek. Fakat meşhur bir münevverül akıl denilen kalpsiz bir fasık filozofsa, gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der. Evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi, çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. Bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere, ibadet, tevekkül, tevhid, teslim, ne kadar azim bir kar, bir saadet, bir nimet olduğunu, bütün bütün kör olmayan görür, derk eder. Malumdur ki zararsız yol zararlı yola, velev on ihtimalden bir ihtimalle olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz olan ubudiyet yolu, zararsız olmakla beraber, ondan dokuzu ihtimalle bir saadet ebediye hazinesi vardır. Fısk ve sefaat yolu ise, hatta fâsıkın itirafıyla daki menfasız olduğu halde, ondan dokuzu ihtimalle şekavet ebediye helaketi bulunduğu, icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın ve müşahedenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratıyla muhakkaktır. Elhasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi ala taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz.